Merhaba arkadaşlar, yeni bir vlog'da herkese merhaba. <laughs> Ee, bu seferki vlogumun konusu GameX fuarı ile ilgili olacak. Daha doğrusu birlikte biz gittik. Bu arada şu anda e, tabletimin ön kamerasından çektiğim için kalite çok iyi olmayacaktır. Bir de şimdi editlemek zorunda kalacağım çünkü ters çekiyor böyle saçma sapan bir şekilde. O yüzden şimdi az sonra siyah beyaz yapacağım videoyu. Oldu. <laughs> Şimdi şöyle ki biz e, cumartesi günü işte kaçıydı? Ayın altısıydı galiba. Ayın altısında karar vermiştik gitmeye arkadaşlarla. Ben, Batu, Fuat, Kerem olarak. Dört kişi birlikte gittik oraya. Saat üç buçuk gibi oraya varabildik ancak. Vardığımızda ise işte çok kalabalık vardı girişte. Yani aslında kötü bir saate gitmişiz. Hani bayağı fazla insan vardı. Onlarla şey yaptık. Bu arada evet, konsere, e, şey konser diyorum aslında, kafam gitti. Fuara giden arkadaşlar GameX'e beni belki bu şapkayla görmüş olabilirler. Bir kere daha takmak istiyorum. Burada bir renklendirelim videoyu. Güzel. Böylece biz orada içeride gezme görme fırsatı bulduk. Açıkçası ne bulduk? Bir bok bulmadık. <laughs> Bir bok yoktu abi. Yani fuarda. Hiçbir şey yoktu. Ee, sonuçta şey hani Joy Game denen oyun şirketinin pek de bir alakamız, bilgimizin olmadığını işte Türkiye'de internet kafelerde özellikle yaygın olan oyunlarını gördük. Hani neler vardı çoğunlukla? Kocaman standı olan oyunlardan bahsediyorum. League of Legends tamam güzel. Metin iki, Wolf Team, Jadde. O ne amına koyayım? Neyse, Jadde ne abi? Yani <laughs> abi Jadde ne ya? Lanet olsun, bir dakika. Hı. Of. Gittik abi, gezdik orada. İşte e, aslında şey vardı güzel olan. Hani biz orada bir, bir, birkaç arkadaşla karşılaştık falan. Hatta orada bizimle birlikte böyle fotoğraf çeken, video alan falan varsa biz oyun oynarken memnun oluruz atarlarsa sayfamıza. Ya da özelden bize atabilirler video çektilerse. Çünkü biz orada bir Batu'yla kitlenip on beş yirmi dakika Borderlands iki oynadık PlayStation üçte. Ve abi PlayStation üçte oynamak zahmetmiş F P S özellikle, yani iğrenç kontroller. Neyse, e, bunu geçersek işte onun dışında fena değildi. İşte Sleeping Dogs falan vardı. Ee, sonra Hitman'in dem- şeyi vardı falan, demosu muydu neydi artık, bir şeyleri vardı. Çok fazla kalabalık vardı. Özellikle LoL'de çok fazla kalabalık vardı. Millet LoL cosplayleriyle gelmiş. Herhalde yarışma falan vardı. Enteresandı yani. Cosplay'li arkadaşları görmek güzel oldu. Ondan sonra benim kafamdaki şeyin pirana olduğunu iddia edip bana laf atanlar da oldu. O ipnelere buradan selam söylüyorum. Ee, bu köpek balığıdır arkadaşım. Yani her tarafı köpek balığı abi. Böyle köpek balığı ol, ya pirana mı olur abi? Yani olmaz. O zaman şöyle diyeyim ki <clears throat> Ay. Bu fuar böyle böyle geldi. Açıkçası yarım saat falan durduk maksimum. Çıktık dışarı, hiçbir şey yoktu yani. Bir işte o e, birkaç tane dergi falan şey yapmış. Böyle stand açmış, işte oyun falan koymuşlar. Yani bizim ilgimizi çekecek bir şey yoktu. Yani e, birazcık daha fazla şey lazım. Hani bilmiyorum artık e, nasıl desem. O, oyuncuların desteği demeyeyim artık. Yani şirketlerin daha fazla destek vermesi lazım. Çünkü yani saçma sapan bir fuar abi. Yani sadece bir belli bir kesimin ilgilendiği, açıkçası çoğunu abuk subuk bulduğumuz ve malca oyunlar da var yani. Onların büyük büyük böyle kocaman bir bokmuş gibi tanıtılıp böyle herkesin çağrılmasını filan. Ya bilmiyorum, çok da mantıklı bulmuyorum ama fena da değildi işte. Bir uğradık, değişiklik oldu. Sonra zaten oradan sonra trafiğe takıldık. Bir bok gibi dönemedik yani. <laughs> Sağlık olsun diyelim artık. Ne yapalım yani? Ne yapalım yani? Yani, yani. Şimdi bu video ile birlikte bir tane daha yapmak istediğim bir şey var. Şimdi bu videoyu akşam geceleyin çekiyorum. Ee, muhtemelen ayın dokuzunun gündüzünde şu anda izliyorsunuz. Yani o tarihte. Ee, dün benim okuldan yakın bir arkadaşım olan Can'ın kardeşinin doğum günüydü. Ee, ismi de Eyüp Çağın Yaman'dır. Ve onun buradan doğum gününü kutluyorum. Valla nice mutlu yıllara diyeyim yani. Umarım güzel seneler geçirsin sevdiğin insanlarla. Ve e, teşekkür ederim beni takip ettiğin için. Ya bizleri daha doğrusu. Yani öyle öyle dedi Can. Ve e, arkadaşlar da isterlerse ona destek verirler. Onun da doğum gününü yorum atarak kutlayabilirler yani. Ben de sevinirim. Hatta bombardıman yapalım amına koyayım. Hadi. Desteğinizi bekliyorum. Destek ne desteği anasını satayım yani. Adam doğum gününü kutluyoruz, ne güzel. Destek demeyelim. Ne diyelim abi? İyi temenniler diyelim. <laughs> Evet, buradan Can'a da selamımı söylüyorum. Neyse, hepiniz kendinize iyi bakın. GameX'ten bu kadar. Ama bir dakika, bana bir on saniye verin düşüneyim. Başka söyleyeceğim bir şey var mıydı yok muydu diye. Ee... Abi var mıydı ya? Dur özet geçeyim abi. GAMEX bok gibi bir fuardı. Aslında bok gibi demeyelim ama yetersiz bir fuardı. Yani oraya gelen bir sürü insan vardı. Umarım beklediklerini bulmuşlardır ama oyun fuarı öyle olmamalı arkadaşlar. Ama biz yine de çete olarak Fuat, Kerem, ben, Batu olarak bayağı gezdik, tozduk, saçmaladık. Borderlands'da bol bol oynadık. Ondan sonra otoparkına da bayıldık. Para bayıldık. Ve hatta otoparka giderken bir şey vardı arkadaşlar. Orada camlı bir bölge vardı. O camlı bölgede saçma bir durum var.
Öyle bir şey yapmışlar ki bir tasarım harikası. Bütün güneşi ışığını içeri alıyor ve dışarı yansıtmıyor. Bildiğiniz böyle serin serin dışarıdan giriyorsunuz o kongre merkezinin yukarıdan içeriye. Pişiyorsunuz anasını satayım ya. Bak benim içimde kalmış, sinir olmuşum. Lütfen. Siz de o zaman dikkat edin. Ani hava değişiminden bir hastalanmayın. Uyarım bu olsun. Ve o zaman herkese iyi akşamlar diliyorum. Daha doğrusu iyi günler diliyorum her ne boksa. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Ee, kendinize iyi bakın. Bundan sonra daha düzgün vloglarla geleceğim. Özellikle şu Blizzard'a söyleyeceğim vlog hazırlamak istiyorum. Ama onun için birazcık daha kendi kafamda söyleyeceklerimi toparlamam ve neyi parçalayıp nereye yumruk atacağımı da iyi hesaplamam lazım. Şu anda çok sakin duruyorum ama bak sinirlenmeye başladım yine. Hadi görüşürüz.